Kösem Sultan, Osmanlı tarihinde bir kadının bu kadar güçlü olması nadirdir. Sadece bir padişahın eşi değil, Osmanlı yönetiminde söz sahibi olan bir naibe, yani kadın naipti. O, padişahları yönetti. Devlet işlerine doğrudan müdahale etti ve Osmanlı'da kadınların en etkili olduğu dönemi başlattı. Asıl adı Anastasya olan Kösem Sultan, on yedinci yüzyılın başında Osmanlı sarayına getirildi. Birinci Ahmet'in eşi olduktan sonra gücü hızla arttı. Padişahın ölümünden sonra oğulları dördüncü Murat ve Sultan İbrahim dönemlerinde devleti perde arkasından yönetti. Özellikle dördüncü Murat'ın çocuk yaşta tahta çıkmasıyla sadrazamları ve yeniçerileri kontrol eden kişi oldu. Ancak dördüncü Murat büyüdüğünde yönetimi ele aldı ve annesini saraydan uzaklaştırdı. dördüncü Murat'ın ölümüyle tahta geçen Sultan İbrahim ise dengesiz kararlarıyla devleti krize sürükledi. Kösem Sultan onu tahttan indirerek yerine torunu dördüncü Mehmet'i geçirdi. Ancak Kösem'in gücü Valide Sultan olan Turhan Sultan'ı ve Yeniçerileri rahatsız etti. bin altı yüz elli bir yılında sarayda düzenlenen bir suikastla öldürüldü. Kösem Sultan Osmanlı tarihinde en uzun süre iktidarda kalan kadınlardan biri olarak tarihe geçti.